Give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
Merhaba gençler. Bugün BALDUM oynarken böyle bir talihsizlik <laughs> yaşadık. Karşıya da derece geldi, bize de derece geldi. Bize zaten efsane kaç altmış yetmiş yıldızlarda bir şeydeyiz. Zigvar'la Kuva ile beraber girdik. Bizim takıma da Nour geldi, Nayru geldi. Onlar da konk elemanlar. Bakalım ne olacak. Karşıdakiler de güçlü. beş Q geldi karşıya. Biz üç girdik ama işte oyunun yine güzel eşleştirmesi diyelim. Zigvar B F oynuyor. BALDUM çok güzel, tatlı bir hero BALDUM. Ee, genelde zaten support oynuyorum. BALDUM bence metada güçlü bir hero diyebilir miyiz? Ya BALDUM her zaman güçlüydü ya gençler. Şimdi ne diyeyim ben size?
Tren, trene doğru yaklaştı.
No rahatsızlık çıkartıyor orada, gördüm kanka onu zaten de. G B Red'i rahatsız ediyor. Kaç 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 bu. Bayağı kanka onlar dürttük ettik bir şeyler oldu ya. Nairo dikkat et kanki. Yukarıdaki küçüğü alacak bence. Yani önce girelim ona.
Bunları kesin de görmedin sen.
Gel.
Bizi gördü oğlum mu? İşte gördü ya.
Beni görmedi.
Topla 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 koltukları. <laughs> Ama hiçbir şey kalmadı.
Sen neyine got alıyorsun İbrahim abi? Supportsun ya.
Bizim red'e doğru gidebilirler kanka, çıkarsa red'imiz.
Yok yok, senin karşına gelecekler.
Bak bak reddeler abi, biz biliyoruz bu işi. Helal lan Mustafa. Gayet başarılı. Ee, ejder mi alalım, şey mi alalım? Ejder alalım ya. Ejder'e yakınız.
Sol çalı dolu, sol çalı dolu. Sol çalıda
Nairu, Nairu gel buraya.
Ne gerek vardı?
Dragon'u da biz aldık anasını satayım.
Ben aldım, ceza attım.
Krix ne vuruyor ya, ciğerimi söktü.
Orada Chris sende mi kaldı lan? Ben o kadar vurdum.
Ee,
Bende bir şey kalmadı.
ben ulti, ulti attım oğlum, orada Krix'i bende kaldı.
Helal lan Ahmet. Kira. Bu kira şey değil mi ya?
O kadar vurma.
Şu bize karşı bize veteran attığında karşıya beş Q gelip bize boş yapan geri zekalı değil mi ya bu kira?
Birlikte vur.
Aptal çocuk ya. beş Q giriyorlar abi. Tamam mı?
Ya şuna vurma son vuruşu be kanka ya. İki ultim yok.
Bize rakibi bize rakip olarak atıyor.
Solda çaldı.
Koa kaç.
Ben de yine bir kill kalmış.
Geldiler Rizik. Hayır Novri. Hayır. Gel gel buraya gel. Gel bebenle çalıda saklan Novri. Come hide in the brush with me. Hadi gençler alın onu. Çok iyi. Ee, ne alayım? Arındır alayım ya. Twitch Sissoko muydu? Neydi lan şunun adı? Shishoka. Shishoka. Nereye geliyorsunuz oğlum? Kim o? B F girme kanka.
Yok ki.
Kim öldü? Özür dilerim. Özür dilerim. Ya ben niye özür diliyorum oğlum? Ben hayvan gibi oynadım orada. Ama bir saniye geç kaldım ya. Benim bir tık hatam olabilir tabii ki de. Evet. Koa ölme. Küçükteler kanka bunlar. Alırız o fight'ı ya küçükte.
Boğa göstersen kendini.
Gel geldik.
Göstermekten fazlasını yaptım ama.
Kimde kalsın o kill?
Ben alırım.
Oğlum bunlar çöp ya. Ne oldu lan bu Kira konuşmuyor. Alice almış. Alice alıyor oynuyor sadece. Geçiyor takıma. Biz anca boş yapıyor gerizekalı. Yeteneksiz. Ne oldu bizim takıma iki tane de güçlü adam gelince çöp herif. Oğlum çok hızlısın. Çok hızlısın kanka.
Amına koyayım ya.
Çok hızlısın. Yetişemedim ki. Zuka, Zuka yarmış otoban etmiş orayı.
Oldu bana ettin.
Novri gel Novri. Ah be Novr. Mustafa da çok beyefendi bir çocuk ya. Ben çok seviyorum bunu yayınlarını falan. Bu ikisi sevgili mi Zik?
Aha. Yani benim bildiğim öyle.
Bunlar sevgili olup mu oyuna başlamışlar yoksa oyundan mı tanışıp sevgili olmuşlar?
Ebesinin şeyi ben nereden bileyim lan. O kadar da. Karanlığa gelsenize.
Geldik. Novri gel buraya Novri. Geliyorum.
Ama çözdü bak, vurmuyor bile.
Bu D D'de de bilmiyordum orada.
Beyler bizim takımın zayıf oyuncuları ölmüş. Biz kalmışız sadece.
Anlamadım ki lan müzik.
Benim boğadan çıkan sesleri duyuyorsunuz mu ya? <laughs> Au.
Hı.
<laughs> Duyuyor musun benim bu çıkan sesleri?
Hı.
Çöp. Ne oldu lan çöp?
Bize ne yazdıydı?
Çöp çöp. Kahve iç çöp. Kira ya, aptal ya.
Ama
Yani ne bileyim saçma sapan bir şeyler yazmıştı ya. Bunlar bize geldi gençler, tamam mı? Biz üç Q girmişiz. Karşımıza geldiler bunlar gene beş Q. Bizi takıma veteran mı atmıştı lan Zik?
Hayır biz yensek de konuşmayız ki ya.
Ya yok kanka yani gerek yok abi. Zaten günde otuz defa al. Novurlarla trilyon defa aha. Abi G B R ne yaptın öyle sen ya? Ya ne kadar kaptırdın kendini ya. Yani geliyorlar karşılarına zayıf oyuncu geldi zaman.
Dur be uzak.
Nobri.
Şunu bırak kanka ya. Unutuyorsun gene ya. İki ultim yok şu an. Giremem kule altı.
Hangi ben unutuyorum onu söyle ya.
Neyi unutuyorsunuz?
Az önce unutmadım sağ ol.
Bak kimse vermiyor bak.
Ben biraz Nairu'yu koruyayım. Nairu'yu. Nairu. Aha. Nairu. Gel buraya gel, aşağıda adam. Dikkat et.
Amına koyayım be. Ahmo'nun bunlara ez yazması yok mu? Oyun bitince.
Aynen Ahmo. Oyun biterken sen de o işi. <laughs> Sana da o zaman çok laf söylemişlerdi. Ahmu. Alan be. Nuri. Oğlum ne kadar çok ulti atıyorsun Alice ya. Bir umuttur yaşamak ya. He bize öyle bir şey yazmış değil mi ama bu yavşak?
Hı.
Buraya gel gel takıma gel. <clears throat> Aşağı insene kanka.
Gel gel.
Yakaladı.
Bir tur geri çıkın istiyorsanız kanka. Oy. Nair'ı aplamıza vurdular kardeş.
Mustafa gidiyor. Mustafa arkasında Zig var yanında gidiyor. Ahmo, Ahmo savaş arıyor. Ahmo kaç kaç gidiyor. Bir umuttur yaşamak. Ahmo laf sokuyor. dört bir üç. Ahmo taşıyor. Nordu altı iki. Ya abi bilen adamla oynamak çok güzel. Çok güzel bir şey değil mi ya Zig? Midim vurdurmuyor. A D C'm vurdurmuyor kardeş. Ne bileyim yanına gitmedim diye bak oyunu bırakmadı A D C. Hani sup nerede diye. <laughs> Tamam böyle salaklıklar yok. Ama sen ölürsün gibi Nori. Nori mu? Slayer almamız lazım Slayer'ı. Oğlum Nori'nin ne kadar ikinci skill oluyor ya zıplamalık.
Hmm.
Şuna biz de bırak ya. Aha bende kaldı ama. <laughs> Gel gel İskule'ye saldıralım. Gel gel. Koa. Oo, oo salak ulti attın değil mi sen bana burada? Gayet iyi. Nayru dikkat et bak kanka. Bir de dikkat et kanka.
Ejder nerede ya?
Ne?
Ejderimiz öyle.
Ejder'in yolları siktiler.
Helal beyler. Ben biraz şurada fail atladım, sıçratırım. Hmm. Hadi be. <laughs> İyi iyi. İşte Baldum'un birinci skill'i böyle koşuyordur hero yanına atayım. İkinci skill'i bu şekilde yerlere ha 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 öyle pıt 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 vuraraktan.
Işından şeyin var mı?
Ne kanka?
Işından şeyi. Skill.
Yok kanka, sıçram yok.
Gir lan oraya.
Nobri. Ben tankladım kanka ama. Oy, Telan nasıl ciğer söküyor. Ay. Yanlış yere attım ya. Bir ufak lak giriyor ya. Relok atsak iyi olacak. Şu kuleyi alalım. Ablacım kuleye vur ablacım.
Ya şu kuleyi al artık ya.
Harbiden ya.
Ağız ayırma da kuleyi al da işte. Ben base atıyorum ya. Lan var ya benim base'imi bozdun.
Kim?
Nairu denen çocuk. Base atıyordum gitti buraya vurdu. Geliyorum, geliyorum gençler geliyorum. Bak karşıda çok kastı ha. Her an her şey olabilir yani.
Bana yapıyor lan?
Oy, çık Zuka çık Zuka çık çık çık. Ölme sakın. Manyak seni. Tulen sana bıraktık ona. Abi Alice çok atıyor ya. Oğlum vurdurmayın ya.
Oyun bir otuz F P S otuz oyun bir otuz F P S'e düştü.
Lan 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 niye bıraktınız oğlum? Dark'ı niye bıraktınız?
Ona, onu kesemeyiz oğlum.
Ama otomatik gidiyor kanka ya.
Yok niye tek bıraktınız diyorum. Etrafında dolaşsaydınız gene kârdı.
Ben onun peşindeyim de benim F P S düştü bir anda. Kaydı oyun.
Alice de iyi skill tutturuyor ya. Oyun çok late oldu ya. Ben bir, bir tane şey satacağım.
Şu kuleyi alırsak çok rahatlayacağız. Gel gel.
Kayıt ediyorum.
Aha siktiler.
Aman sikeyim ya.
Zuko yapmış orada da.
Tüleni çıkardık biz öldük amına.
Yavşak. Hadi artık almamız lazım şu kuleyi.
Amına kodum Sissoko'su. Sissoko.
Video bitmedi Zeki, sakin ol, dilini tut azıcık.
Pa- Pardon kanka.
<laughs> Pardon diye.
Ya, ya dün yavşak yavşak konuştular ya.
Ya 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 yavşak kira mira iyi oldu ya.
Olabilir ama.
Vallahi iyi oldu kanka, çöp herifler ya.
Ulan için ben öldüm o M V P oldu bak gördün mü?
Kanka gördün mü? Bak kuleden çıkamadılar, kuleden. Oyun oynatmadık ya kolsuz herifler. Geliyor ya, bir umuttur yaşamak yok. Biz direniyoruz da gene iyi direnmiştik biz o gün. Ver like çocuklara, güzel oynadılar.
Ben şunları ekleyeyim ya. Bunlar kabul etmezdi.
Kime?
Nover'la şey.
Etmezler kanka, boş ver. Neyse gençler, haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Buradan da bu çöp neydi lan çöpün adı? Alice oynayan var ya, kendini taşıtan. Kira. Aptal ya. Şuna bak. Aptal çöp ya. Neyse. Haydi Allah'a emanet. Görüşürüz. Hoşçakalın.